من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
Bugün önemli konulara değindik Aşiretler Meclisi'nde, başta olmak üzere Irak'ta cereyan eden siyasi kriz, Irak'ta cereyan eden siyasi inkılap. Bugüne kadar çünkü yeni hükümet kurulmadı. Bugüne kadar muvazene yasası çıkmadı. Diğer mali yasalar çıkmadı. Tabii bunun da nedeni hükümet kurulmuyor. Tabii ki o zaman niye biz erken seçimler oldu? Hatta ki yeni bir hükümet kurulsun, doğru dürüst bir hükümet kurulsun. Ama bugüne kadar bu nedenle bir sıkıntı yaratıptı hükümetin teşkil olması Irak'ta. Onun için isteğimiz bizim tüm siyasi güçlerden Bağdat'taki hakimiyet sürürler bir gün önceden bir araya gelsinler. Bir diyalog yoluyla, ayrı bir yollardan, hatta ki bir gün önceden hükümeti kurulsunlar bu sıkıntıları gidertmek için. Diğer bir konuya değindik. Kerkük'te tabii gene krizler devam ediyor. Elektrik krizi olsun, su krizi olsun. Bir gün de bir benzin krizi de var gene, bir sıkıntı yaratıptı Kerkük'te. Tabii ki bu krizler olumsuz bir sonuçlar yaratır Kerkük'te. Ve bu hususta da yani isteğimiz bizim Kerkük milletvekillerine, değil bes Türkmen milletvekilleri, Kürtler, Araplar, Hristiyanlar hepsi bir arada bu girişimde bulunsunlar, bu sıkıntıları gidertmek için, hatta ki Kerkükler rahat bir hayat yaşamak için.
Bugün Türkmen Aşiretler Birliği'ni Irak Türkmen Cephesi olarak ziyaret ettik. Tabii ki aşiretin rolü Toplumda çok çok önemlidir. Onun için biz arada bir gelip ziyaret ederiz. Son siyasi gelişmeleri, tatavvurat Irak hükümetinin kurulması, gecikmesi, aşiretlerle son tatavvuratı konuştuk. Ayrıca bölgelerimizdeki fikir, görüşler, oradaki hizmet konusundaki sıkıntılar. Bir de bizim Irak Türkmen Cephesi istekimiz olacak bütün aşiretlerden, herkes yerinden halka, vatandaşlara bize yardımcı olsunlar bilinçlendirme konusunda. Aşiretler yoluyla biz insanlarımızı seçimlerde sandık başına gönderebiliriz. Seçim güncellemeler kartında bize yardımlaşmak. Çünkü biz bir toplum olarak varlığımızı göstermek mecburiyetindeyiz. Bunun da bir pay parçası aşiretin üzerine görüşü. Biz inşallah bütün şeriatlarımızdan, cephe olarak doktorlarımızdan, akademisyenlerimizden, öğrencilerimizden, kadınlarımızdan, aşiretlerimizden, bütün kesimlerden görüşmelerimiz devam edecektir. Amaç birlik beraberliğinde, amaç bütün kesimlerin tek proje altında, tek fikir altında hareket etmektir. Sizlerden de çok teşekkür ederiz. Bütün ziyaretlerimizde bize yardımcı olursunuz, bizimle bir vesile olursunuz çalışmalarımızı seyircilerimize arz etmek için.